Delik açılar düzensiz. Daha kısa delikler deliyor. Operatör deliklerin boyunu ayarlayamıyor. Bitim noktalarını başaramıyor. Dolayısıyla bir sonraki patlatmada aynanız böyle düzensiz, ileriye geriye girişler, çıkışlar olan, bir sonraki patlatmada hangi deliği kaç santim deleceğinizi bilemediğiniz bir pozisyona doğru ilerliyor. Ama öbüründe daha iyi kesim yapıp daha düz aynalarla ilerleme imkanına sahip oluyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman hesaplamalarda bin metre ilerleme için atım adedine bakıyorsunuz. Az önce üç buçuk metre ilerleyebiliyorduk her patlatmada. iki yüz seksen altı atım yapmak zorundasınız. bin metre ilerleme için on iki saat çalışıyordunuz günde. yüz kırk üç gün çalışmak zorundasınız. Bilgisayardaysa baktığınız zaman bin metre ilerleme atım adedi bin metrede yüz doksan altı atım. iki yüz seksen altıdan yüz doksan altıya düşmüş oldunuz. Daha düzenli ilerliyorsunuz. Ve yüz on gün çalışmak da çalışarak bu projeyi bitirebiliyorsunuz. Şimdi gün kazancına bakalım. otuz üç gün kazancınız var. Bir aya yakın bir kazanç elde ettiniz. Bir aydan bir ay, üç gün fazla, iki gün. on yedi bin euro para harcıyordunuz günde. Bir makine parası zaten aslında manuel kullanarak oraya bırakmış oluyorsunuz. Yani bir makineyle çalışıyorsunuz ama iki makine parası ödüyorsunuz aslında. Yaklaşık makine bedelleri de bu civarda. Bu sadece bir örnekleme. on yedi bin, yedi bin euro da olabilir bir ülkede. yirmi bin euro da olabilir. Ama sonuçta arada bir fark olduğu aşikar. Bu farkı biz kendi çıkarımıza kullanmalıyız. Hani e, trial and error, yani deney ve yamul metodu artık çok böyle verimli değil. Hani deneyelim ve yamulalım, olmadı baştan başlayalım. Hani <laughs> bu böyle değil ama bence hesaplarla, kitaplarla, hocalarımızın dediği gibi önce gerçekten planlamayla, yani madenin şeklinden tutun da yer altındaki cevherin şeklinden tutun da o cevhere nasıl yaklaşacağımız ve hangi makineyle yaklaşacağımıza kadar planlar yapmak zorundayız. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında seksen dokuz milimetre, bunu kahve arasında da konuşuyoruz. seksen dokuz milimetre çapında delik deleriz arkadaşlar. Basamaklar hep on beş metredir. Mardin'de de öyledir, İzmir'de de, Artvin'e de gidersiniz. Genelde baktığınız zaman, çünkü oradaki usta öbür tarafa operatör olarak gitmiştir. Yağcı der ki ben bunu biliyorum, bu makineyi kullanmayı biliyorum, bu delik çapında delmeyi biliyorum.
Neden? Yani şimdi Mardin'in jeolojisiyle İzmir'in jeolojisi aynı. Yani biz burada boş yere mi konuşuyoruz? Bunların bir hesabını, kitabını yapıp, hayır burada seksen dokuz değil. Burada yüz on beş deleceksin. yüz tane delik delmeyeceksin, yetmiş delik deleceksin. Patlatman böyle olacak. Pre-splitting yapacaksın. Şevi örselemeyeceksin. Çatlakta çalışmayacaksın. Takımların sıkışmayacak. Bilgisayar kullanacaksın. Deliklere gerektiği kadar geleceksin. Gibi artık bunları yaymanın zamanı geldi geçti diye düşünüyorum ben. Şimdi bu da bir Garpenberg madeni, İsveç. Çinko madeni, cut and fill metoduyla kaz ve doldur çalışıyor. Firması Niboli'den. Problemleri her patlatmada planlanandan çok daha fazla açıklık yaratmaları. Çünkü makineler çok eski, doksan doksan beş model makineler ve yüzde yirmi beş otuz oranında da çok fazla kazı yapılıyor. Şimdi hani diyebilirsiniz ki bakım yapılıyor, parçalar değiştiriliyor, operatörler tecrübeli ama sonuçta her şeyin bir yıpranma payı var. Teknoloji ilerliyor. Bugünün aracı, yani arabalarıyla on yılın öncesinin arabaları, fren teknolojileri vesairesi aynı değil. Ee, tabii çözüme baktığınız zaman daha üst ve yani yapılan tek işlem bu makineleri alalım, yerine yeni makineler koyalım. Neler koyalım? Bunları koyalım. C serisi makineler koyalım ee, gibi bir anlaşma sağlanıyor. Şimdi fazla kazıyı baktığınız zaman yüzde otuzlardan yüzde on düşürüyorsunuz zaten. Hani kazı ilerlemesini az önce söylediğimiz gibi üç buçuk metreden üç nokta dokuz metreye çıkartmışlar. dört nokta üçlük tiş kullanıyorlar hala. dört metre delik deliyorlar. dört metre delikte atımda üç nokta dokuz metre ilerleme sağlıyorlar. kırk santim az önceki hesabı zaten doğruluyor, doğruluyor. Daha az nakliye zamanları oluyor. Ee, baktığımız zaman her atımda yaklaşık iki yüz euro kadar bir e, kazanç sağlamışlar bu madende. Yeraltı koşullarında ve emniyet konularında da gözle görülür bir ilerleme olmuş. Çünkü galeri atımında artık kavlaklar, düşebilecek kayaç, yukarıdan kafanıza inebilecek taşlar vesaireler, bunlar daha düzenli bir hale getirilip daha iyi bir tahkimat sistemiyle daha az e, tahkimat kullanılarak e, madende çalışanları daha emniyetli bir ortam sağlanmış durumda. <coughs> Tabii bu örneği niye verdik? Yeni ekipmanları ve teknolojiyi takip etmemiz gerekiyor. Yani biz bundan kaçamayız. Teknolojiden korkamayız. Hepimizin iPhone'u var, basıyoruz. Ona da kahve dökülüyor, siliyoruz, geçiyor. Yani veya arıza yaptığında servisi var, götürüyoruz. Makineler için de böyle düşünmemiz lazım. Bence artık e, Bilgisayarlar, daha doğrusu bilgisayar destekli makineler bundan on on beş yıl öncesinin teknolojisini içermiyorlar. Onlar da gördüler, toz alıyor, ona göre imkan yarattılar. Su alıyor, nem alıyor, ona göre ekipman yarattılar ve şu andaki teknoloji çok daha iyi durumda. Diğer bir örnek, baktığımız zaman bir ayna delgisi, Boomer L iki C ile yapılıyor. otuz kilowattlık bir tabanca var üzerinde. Ciddi güçlü bir tabanca. Patlatmayı da mini S S E emülsiyonla yapıyorlar. Yüklemede Sandvik Toro kepçe, nakliye kamyonu olarak da Atlas Copco Mine Truck elli tonluk yeraltı kepçesi, e, kamyonu kullanılıyor. Tahkimatlarımızı manuel bir makinamız Boomer M iki D ile yapıyoruz. iki nokta dört metre reçineli var. Kavlak taramada hidroscaling kullanıyorlarmış. Yani suyla çok hızlı bir su püskürterek mevcut düşebilecek kayaçları temizliyorlar. Ve e, fibercrete dedikleri fib, e, fiber destekli çimento e, tahkimat kullanıyorlar püskürtme. Baktığımız zaman toplam döngü zamanı üç buçuk metre ilerleme on dört nokta sekiz saat sürüyormuş döngüsü. üç buçuk metre ilerleyebilmek için harcanan zaman buymuş. beş nokta dört metre bilgisayarlı makineler kullanıldığında altı kırklık tijlerle on beş nokta altı saat sürüyormuş. Bu da ana nakliye galerisinde. Ortalama ilerleme miktarı yaklaşık beş nokta dokuz metre oluyormuş. Ee, tabii bunlar hep dediğim gibi madenden, madenden alınan veriler. Bunları delme sürelerine baktığımız zaman burada delme süreleri de büyük fark yaratıyor. Çünkü otuz kilowattlık bir tabanca kullanılmaya başlandı. Sonuç olarak Mayıs iki bin sekiz verisiyle üç yüz on bir metre gibi bir e, en iyi sonucu elde etmişler. bir nokta yedi metre eğimle bir ana nakliye galerisi, aslında bir rampa sürmüşler. Rampayla inmişler aşağı. Ve otuz üç metrelikte bir stockpile yaratmışlar aşağıda altı buçuğa altı buçuk genişliğinde. Tabii emniyetli çalışmak çok önemli ve bu süre bin beş yüz ve üzeri gündür de kazalanma şu ana kadar madende olmamış kullanılan ekipmanların sayesinde. Bu bir örnek. Aynadan örnek orada hazırlanan. Genelde aşağıya doğru rampa veya yukarıya doğru rampa sürümlerinde probleminiz galerilerinizin giderek küçülmesi olabilir. Çünkü operatör düz bir galeri açarken kızak açısını, Daha rahat ayarlar. Ama aşağıya doğru inerken o açıyı nasıl ayarlayacağını bilemez. Bu yüzden çok daha fazla açı verir ve siz çok daha fazla miktarda kazı yapmak zorunda kalırsınız. Daha fazla malzeme nakletmek zorunda kalırsınız. Daha fazla tahkimat ürünü kullanmak zorunda kalırsınız. Bu da o stockpile'lar. Görüyorsunuz altı buçuğa altı buçukluk stockpile dedikleri makinaların manevra yapabilecekleri veya burayı bir depo olarak da kullanabilirsiniz. Patlayıcı deposu gibi bir yer düşünün. Bu da o sürdükleri ana iniş rampası maden. Tabii başarılı olabilmek için aslında bir makina yetmez. Teknoloji elbette kullanacağız. Kullanmak doğru seçim. Ama doğru iş gücünü seçmemiz lazım. Doğru motivasyon olmalı. Eğitim her zaman burada birçok sunumda bulunan arkadaşımın da söylediği gibi eğitim en ön planda. Ve e, ileride inşallah yeni madenci, maden mühendisi olacak arkadaşlarım da bu tip makinalarda çalışma imkanını veya staj yapma imkanını veya doktora, master gibi araştırma yapma imkanını e, bulacaklar diye düşünüyorum. Tabii ki e, bu tip ekipmanlarla teknolojiyi takip ederek yeni açılacak madenlerimizde doğru ekipmanı da seçebileceğimize inanıyorum. Çünkü teknoloji çok hızlı ilerliyor ve bizim de buna ayak uydurmamız gerekiyor. Onun haricinde haberleşmek ve altyapıyı hazırlamak madende gerçekten kilit faktör. Bir ma- makinenin çalışacağı alanı yaratabilmek de e, o makinenin verimliliğini çok büyük ölçüde etkiliyor. Planlama çok önemli. Maden planlama veya tüneldeki ilerlemelerin planlaması çok önemli. Ve her zaman yapmış olduğumuz işi bir başkasının, ekipteki bir başka arkadaşımızın periyodik olarak check etmesi çok önemli. Çünkü bizim gözü, yani bu bir takım çalışması. Bu bir stand-up değil, tek bir kişiyle yapılan bir iş değil. Ama takımdaki arkadaşlar baktığınız zaman birinin gözden kaçırdığını diğeri yakalayabilir. Dolayısıyla periyodik olarak yapılan işi takip etmek, gözden geçirmek ve onu tekrar değerlendirip acaba eksikleri var mı, nasıl tamamlayabiliriz'i e, irdelemek çok önemli.
Ve tedarikçilerle ve üniversitelerle ve teknolojiyi kullanan diğerleriyle hep bir arada olmak, bu üç alanın sürekli kesiştiği bir alan yaratmak, haberleşmenin asla kesilmediği bir e, sistem içerisinde çalışmamız çok önemli. Yani mesela Madencilik Türkiye değil mi? Bize nasıl e, bilgiler veriyor? Açıyorsunuz, aa diyorsunuz Artvin'de böyle böyle oluyormuş. Burada bir bileme sistemi başlamış. İşte Siirt'te bu oldu. Yani haberleşmeyi ve bir sektörlerin sürekli bir arada olmasını sağlamamız bence önemli. Bilgisayar artık her yerde. Ben yer altından bahsettim konum olduğu için. Ama bugün baktığınız zaman bütün madencilik ve inşaat ekipmanlarında sadece Atlas Copco'da değil, bugün Cat bir ekskavatör satın aldığınızda da aynı sistemi üstünde görüyorsunuz. Bugün e, bir yeraltı kepçesi aldığınızda da aynı kontrol sistemini ve bir üretim deliği deliği denen Simba aldığınızda da aynı kontrol sistemini görüyorsunuz. Aslında giderek her şey daha basitleşiyor. Bir modül değişimi veya bir modülün yeniden ayarlanmasıyla siz bütün ekipmanlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Birbirleriyle haberleştirebiliyorsunuz ve sizin e, size veriler sağlamasını e, imkanını elde etmiş oluyorsunuz. Yani günümüzde iş gücü çalışanlar, yani siz yeni arkadaşlar, burada bir İngilizce, Türkçe karışmış bir şeyler olmuş ama e, siz yeni arkadaşlar bu iPhone'u kullanıyorsanız bu makineyi de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu